Gün içerisinde yüzlerce hatta binlerce marka gelip geçiyor gözlerimizin önünden. Peki bu markaların hangisi doğal, hangisi organik, nasıl ayırt edeceğim diye kafan karışıyorsa işte senin için buradayız. Üç maddede en önemli noktaları vurguluyoruz. Öncelikle satın almak istediğin bir ürünün organik sertifikalı olmasına çok dikkat edebilirsin. Bu logo ile Cosmos veya başka bir uluslararası sertifika kuruluşundan alınmış organik sertifika, ürünün gerçekten organik olduğunun kanıtıdır. Doğallığı kim sevmez ki? Doğal içerik mi, yüzde yüz doğal mı, doğallıktan kasıt nedir dersen, aldığın ürünlerin etiketlerinin arkasını okumanı tavsiye ederiz. Bitki bileşenleri, bitki özleri veya bitki yağları ile beraber kimyasal olmayan bileşenlerin ürün içerisinde yer almamasını da sağlar. Yani etiket arkalarını mutlaka kontrol etmekte fayda var. Hayvanları koruyan, hayvansal içerik içermediğini gösteren vegan logosu sertifikalı şekilde üründe yer almalı. Ürünün sadece vegan sticker'ı yapıştırması değil, yine uluslararası bir kuruluştan vegan olduğuna dair bir logosunu bulundurması gerekiyor. İVA NATURA markamız gibi PETA üyesi ve yüzde yüz vegan olduğumuzu sergileme şeklimize bir göz atın. Bu şekilde üç maddede temiz içerikli ve doğayı çok seven bir marka satın almak istediğinizde bakmanız gereken önemli noktaları özetledik. İVA NATURA olarak gerçek sürdürülebilirliği destekliyoruz. Gerçek adımlarla gerçek bilgiyi aktarmaya çalışıyoruz. Güzelliğin organik halinde buluşalım.